Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere 14 Temmuz Cuma gününe dair 3 maç paylaşmıştım. Bu iki maçımız tuttu arkadaşlar. Son maçımız ise Fram Reykjavik Breidablik mücadelesini sizlere vermiştim. Maçın 27. dakikası oynanıyor. Bu maçta sizlere iki tahminde bulunmuştum. İlk tahminim maçın 3.5 gol üstüydü. Yüksek orandan. Daha düşük orandan oynamak isteyen arkadaşlar için ise deplasman takımı Breidablik'in 2 gol atarını sizlere paylaşmıştım ve maç şu anda 1-0 devam ediyor. Umarım verdiğimiz bu iki tahminimiz de tutar ve günü 3'te 3 yaparak kapatırız. İkinci maçımda ise İrlanda Cumhuriyeti'nden Shelbourne Bohemians mücadelesini sizlerle paylaşmıştım. Bu maçtaki tahminim maçın karşılıklı gol var seçeneği olduğu yönündeydi. Maç şu anda maçın uzatma dakikaları oynanıyor ve maç 1-1 devam ediyor. Bu tahminimiz tuttu arkadaşlar. Üçüncü maçımda ise sizlere Finlandiya Ligi'nden TPS Turku Jaro mücadelesini vermiştim. Bu maçta sizlere iki seçenek belirtmiştim. Birinci seçeneğim maçın 2.5 gol üstü. İkinci tahminim ise ev sahibi TPS Turku'nun 2 gol atacağı şeklindeydi. Bu maçta da maç 4-0 sonuçlandı ve her iki tahminimiz de tuttu. Oynayıp kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. 15 Temmuz Cumartesi gününe dair sizler için 3 maç belirledim arkadaşlar. İlk maçım Degerfors Sirius mücadelesi olacak İsveç Ligi'nden. Bu maça bakacak olursak her iki takım da ligde aşağı sıralarda bulunuyor. Ev sahibi Degerfors 14 puanda yer alıyor. Hemen üstündeki Sirius ise de Sirius o da aynı puanda bulunuyor. Degerfors son hafta deplasmanda sürprize imza atarak Brommapojkarna'yı 2-1'lik skorla geçerken Sirius ise evinde Hammarby'ye 2-1 mağlup oldu. Bu maçtaki tahminim maçın 2.5 gol üstünü sizlere önermek istiyorum arkadaşlar. Her iki takımdan da gol atacağını düşünüyorum ve maçın 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. İddianın açmış aldığı oran şu anda 1.51 oranı var. Dileyen arkadaşlar bu tahminimizi bu şekilde alıp değerlendirebilirler. MBS iddia bu maç için MBS 2 açmış durumda arkadaşlar. İkinci maçımda ise sizlere İsveç Ligi'nden Norveç Ligi'nden Vålerenga Molde mücadelesini paylaşmak istiyorum arkadaşlar.
Bu maçta puan durumunda Vålerenga 11 puanla ligin 13. sırasında bulunuyor. Molde ise 23 puanla 5. sırada bulunuyor. Molde'nin son 5 maçta 4 galibiyet 1 beraberliği bulunuyor. Vålerenga ise son hafta karşılaşmasında Brann'ı kupa mücadelesinde 3-2 sonuçla geçerken tur atlayan taraf olmuştu. Bu maçın özelinde sizlere iki tahminde bulunmak istiyorum arkadaşlar. Birinci tahminim bu maçta her iki takımın gol atacağı ve maçın karşılıklı gol var biteceği şeklinde. Maç sonu 2.5 gol üstü ve karşılıklı gol var. Şu anki oranı 1.51 oran açılmış durumda. İkinci tahminimde ise deplasman Molde'nin 2 gol atarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Deplasman 1.5 gol üstüne iddaa şu anda 1.51 oran açmış durumda. Aklınıza yatan bu iki tahminden birisini alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maç için de iddaa MBS 2 açmış durumda. Son maçımda ise sizlere Longford Kerry mücadelesini paylaşmak istiyorum. Bu maçta ki tahminim İrlanda Cumhuriyeti'nden Longford Kerry mücadelesinde puan durumunda Longford 22 puanla ligin 9. sırasında bulunuyor. Kerry ise 6 puanla ligde son sırada yer alıyor. Bu ligde küme düşmediği için takımlar açık futbol oynayabiliyorlar arkadaşlar. Ev sahibi Longford'un yaptığı transferler var ve bu maçta Longford'dan patlama bekliyorum arkadaşlar. Sizlere yüksek orandan bu maç için maç sonu 1 ve 2.5 gol üstü seçeneğini paylaşmak istiyorum. Ev sahibi alır ve maç 2.5 gol üstü biter. Bunun da oranı 1.91 oranı var. Dileyen arkadaşlar yüksek orandan bu tahminimizi alabilirler. Yalnız bu maç için MBS 3 açılmış durumda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Daha düşük orandan almak isteyen arkadaşlar için ise ev sahibi 1.5 gol üstünü, Longford'un 2 gol atarını alıp değerlendirebilirsiniz. Bunun da oranı 1.38. Dileyen arkadaşlar da bu ideal orandan bu maçımızı alıp değerlendirebilirler. Umarım vermiş olduğumuz bu 3 maçımızın 3'ü de gelir ve tekrardan kazanmaya devam ederiz. Bu arada sizlerden ricam emeğimin karşılığı olarak kanalımı izleyen ve görüntüleyen arkadaşların kanalıma abone olmalarını ve beğeni atmalarını sizlerden rica ediyorum. Umarım bu konuda desteklerinizi esirgemezsiniz. <clears throat> 16 Temmuz Pazar günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.